Kayış Edition.
Some a ball while some of them a
Bismillah, bismillah. Şöyle besmele ile açalım şeyimizi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz.
Şu gökünü salar mısın artık birader yarışmaya alalım.
Gökümü mü?
Kaç gün oldu?
Gökümü salarım da ben önden size avans veriyorum reis.
Ne? Ben saldım oğlum.
Benden habersiz nasıl salarsın ya? Böyle şeyler yapma bak reis.
Ne yapayım ulan, seni mi bekleyeceğim ben?
Beni bekleyeceksin tabii. Kuş benim. Allah Allah. Hadi.
Seninkini değil oğlum, ben bizimkileri saldım.
Tamam, benimki nerede? Ver gökümü ver.
Salacak mı şimdi?
Şimdi niye salayım ya? Mirolarımı yanına atacağım.
Şimdi salacaksın mı?
Şimdi salmayacağım.
E daha ne o zaman?
Birazdan salacağım.
Tamam birazdan al.
Arkadaşlar miro uçumu yapacağız. Hay maşallah. Şunlardaki güzelliğe bak. Saddam'ın füzesi misiniz be?
Uçuruyorsun uçuruyorsun daha sefer izleme.
Uçuruyorsun uçuruyorsun sefer izlemiyorsun diyor. Be, sizde de göremedik beyefendi.
Bekle oğlum ha, gel bekle, kapat açayım ben sana bir sefer gör.
<laughs> Şimdi arkadaşlar geçen takipçilerime bunlar inek demiş. Bununla fantomcu. Siz var ya bittiniz bittiniz.
Oğlum ne yapayım? Geldi seni sordu.
Siz bittiniz. Arkadaşlar tam çatıda videoyu açtım. Bismillah selamünaleyküm dedim. Veysel aradı, dedim bu sabahın köründe arama hayra alamet değil, videoyu kapattım. Dedim ki hayrola Veysel. Ziyarete de, de geldim. Hay maşallah be, çıkarken bile takla atıyorlar. Ulan Gökhan abinize de öğretin bu taklaları. Gökhan amcanıza öğretin bunları. Bak yirmi gündür nefes vermediğin Miro'ya bak Gökhan abi. Arkadaşlar şimdi terasa çıkıyorum. Terastan videoya devam edeceğim. Bir tane yavru Miro vardı. Gökhan abi dedi ki şunu dedi ver de nefeslendireyim. yirmi gün önce verdim. Kuşu açmamış bile arkadaşlar. Ama böyle pazardan alma gök mök bilmem ne oldu mu hemen açıyor. Demek ki benim miroları çekemiyor arkadaşlar. Onu fark ettim. <laughs> Yani insan anca bu kadar fesat olur.
Lan! Ha sen miydin o?
O elindeki çıra kanka, onu aşağı atma.
Hızlı sandım ben de.
Tızo mu? Olsun oğlum, bize tızoyuz.
Zaten hiç çıkarmadım oğlum yerinden ha. İlk defa seni buraya götürüyor.
Veysel. Oğlum sen hiç akıllanmayacaksın mı ya?
Ne oldu lan Dudu?
Sen bunlara niye beyaz getirdin gene?
Bu beyaz, bu beyaz erkek bir de şey Mutlu.
Dayanamadım. Erkek.
He.
Ee, daha değişik, biraz iri. İyi yani.
Ya ne fark eder reis?
Niye akıllanma? Akılla bunun ne alakası var onu da merak ettim ben.
Tuttun verdin beyazı Bülent'e.
Abi ne yapayım? İndi o kuş artık oraya hep iner. Ver.
Onun annesini uçuruyorum ben şimdi. Biri gidiyor üç dört üç dört görmen lazım.
Bülent o kuşu, Bülent o kuşu uyanıklık yaptı.
Çat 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 çat.
Ben kuşu daha yeni sersemden çıktı. Teke aldım. Altına altmış tane kuş serdi. Kuşu zaten yeni getirdiydik buraya.
Kuşun.
Gitsin de öbür arsada indirsin.
Oğlum bu nasıl kapatıp geliyor lan?
Ya oğlum.
İndiremezdi normalde o kuşu.
İşte demek ki ne yaptı? Bülent sana sabotaj düzenledi. Sen de yemi yedin.
Ya, ya alakası yok. Uçursun abi. Ha uçurmuş adam fark eder mi?
Ya bizde bitmez. Soyu bizde, sopu bizde.
Veysel görüyor musun? Takla atıyorlar.
Yo. Aha şak şak.
Hadi oğlum Gökhan amcanıza bir takla atın da görsün.
Ya takla değil oğlum. Bana sefer lazım. Taklayı pazardaki kuş da atıyor.
Bize de lazım reis.
Ne?
Varsa seferli at uçur izleyelim bak takipçilerle.
E tamam bekle. Bekle izleteyim ben sana birazdan.
Abi altıdan beri ayaktayım ya.
Ne izleteceksin?
Bozkirli.
Bak izletemezsen.
Ya oğlum sen izle.
Alırım anahtarını.
<laughs> Ne yapıyorsun altıdan beri Veysel? Kuş uçurmaya gittin değil mi sabah köründe?
Ya, yok lan kuzen vardı. Kuzeni bıraktı.
Hmm.
Veysel.
Havalimanına.
En kral kuşçu sensin aramızda.
Niye abi?
İlgileniyorsun abi kuşlarla.
Niye biz ilgilenmiyoruz mu kardeşim?
E ne yapacağım abi?
Lan ne ilgileniyorsun? Kafan esiyor geliyorsun, kafanı kesiyor gelmiyor.
Ya arkadaşlar bu bunlar.
Adam bak nizami sabahları kalkıyor kuşunu uçuruyor.
E ben de nizami akşamları uçuruyorum. Ben şimdi Veysel kardeşim geldi diye Veysel'e attım kuşları.
Tabii tabii. Dün uçurdun mu?
Bak bak bak. Arkadaşlar Ufuk abinin Araplarından soranlar vardı. Bak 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 hayvan nasıl sefere geldi.
O nasıl geliyor lan? Gördün mü şunu?
Dün uçurdum tabi reis.
Bak bak gelişe bak.
O aynalı olan mı? Aynalı Miro mu bu? Değil mi? Taklalı lan bu galiba.
Yok aynalık üstümüzde. İyi kapatıp geliyor ya. Kerataya bak.
Dün uçurdum mu diyor. Dün ben buradaydım. Sen neredeydin dün?
Oğlum sen bu şeyi nereden buldun lan?
Evden çalıp getirmiş abi. Evden getirdin değil mi?
Kim getirmiş?
Hepsini evden getirdim.
Sen mi getirdin?
Ha, bak orada da var.
Sen dün geldin mi buraya?
Ya oho, çay bile demledim. Senin neyden haberin var?
Dün.
Oğlum bu nasıl kapatıp geliyor lan Mutlu?
E lan ben bütün gün buradaydım oğlum.
Seni seni dün
Seni nasıl görmedim?
Ayna kuyruk da güzel kapatıyor ha.
arayacaktım.
üç dört başlamış o.
Vallahi kardeşim. Bunları
Bu çırayı yalnız ziyan etmeyin. Bak çıra iyi ha. İyi yani.
bak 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 bak. Gördün mü?
Ayna kuyruk güzel olur.
Bunları Gökhan abin feyiz alsın diye uçuruyorum.
Ya oğlum ya. Hep laf ya. Hep laf, laf haberi yapıyorsunuz ya.
<laughs>
Ben icra, ben icraat adamıyım oğlum.
Ya nasıl laf ebeli? Kardeşim ben icraat adamıyım. Miro uçuracağız dedim.
Şu kümes kimin ya?
Bak.
Ben götüreyim onu şeye.
Havada.
Köpeğe şey yapayım. Kulübe yapayım.
Adamın ya. Ali abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Kanka bak bir bakayım.
Köpeğe çok güzel kulübe olur.
dört yüz lira eder mi?
Etmez.
Etmez mi? Gökhan abi etmez mi?
Ne?
O.
dört yüz mü?
Ha.
Eder canım, etmez olur mu?
dört yüz edermiş.
Versin.
Kanka adam adam kümes yaptıracak demirden.
Bak orada çatıda biri geziyor. Evet.
Kümes de bayağı masraflı. İstiyorsan alabilirsin.
Adam sadece yüz lira şeyine verdi ama abi.
Ha.
Takviyesine verdi.
Nereden getirdi onu? Konya'dan mı?
Yok buradan.
Yok lan buradan aldım.
Oğlum çok iyi. Bize niye denk gelmiyor böyle şeyler ya? Belçika moline salıp getireceğiz. Kulübe yok. Neyse Veysel sen dört yüz falan verme. Ben ona veririm dört yüz.
Konya.
Şimdi aklıma geldi. iki ay üç ay sonra köpekleri getiririz.
Köpekler yavruladı mı?
Kulübe lazım. Dişileri çektiler mi? Çektiriyorlar mı? Çektirecekler. Bak gördün mü reis? İki günde nasıl nefes verdim? Kuşa bak.
Abi şey mi? Ya oğlum kuşu ben nefeslendiriyorum diyor ki nasıl nefeslendiriyorum?
Yani <laughs> yalana bak ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ar- Lan Veyso.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Kuş yirmi gündür Gökhan abi de. Kuşu uçuruyor mu diyorum. Yok diyor. Sonra diyor ki ben nefeslendirdim. Sen ne nefeslendirdin?
Abi uçuruyorum ben kuşu da benim kuşlarla atmıyorum. Yavrularla atıyorum, on dakika on beş dakika uçuyor geliyor.
Bak en üstte uçuyor, en üstte. Kuş nasıl nefeslendirdi?
O bir saniye abi, sen bu kuşu bana verdiğinde yerden üç metre iki metre bak yalan söylüyor.
Hala aynıydı. Bu üçüncü uçuşu. Geçen aldığımda da gitti şu arsaya attı.
Ne?
İyi nefeslendirememişim.
Veya alakası yok, nefeslendir kuş.
<laughs> Neyse.
Ama altta bir tane koyu olan var. O ne?
İşte o koyu olan o nefeslendirdiğimiz kanka. Sonradan. Sonradan uçuma dahil olan.
Ya kuşu veriyor, al nefeslendir diyor. Bir ay oldu alacak daha kuşu. Ne yapayım ben her gün?
Ha hiç uçurmamış ki Veysel hiç.
Yalan söyleme.
<laughs> Ya ne yalan söyleyeceğim. Gökhan abi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Kameralara dürüst ol abi ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kaç tane kuşunu nefeslendirdim sana geri verdim?
Kaç abi?
Kaç mı? Oğlum öbür arsada kaç tane kuşunu açtım ben senin?
Abi üç tane kuş nefeslendir diye sana verdim.
E?
Kuşları bir daha geri almadım.
Aha sonra.
<laughs> Evet. Şeyi hatırlamıyor mu? Veysel. Canlı'nın yavrusunu verdi. İki tane boz verdi.
Ama sendeyken hasta oldu da öyle geriye vermedi.
Abi. Yo yo.
Hasta oldu lan kuş.
Ya tamam kanka ne fark eder?
E tamam geri alamazsın ki. Düzelmeden nasıl alacaksın? Hala da düzelmedi zaten. Hala eserli kuş ya.
<laughs> Bir yıl oldu ama.
Aha karabatak gidiyor. Benim kuşum işte bu.
Fantom oğlum o. Karabatak değil. Veysel ben yokken arkamdan atıp tutmuşlar. Bir gör inek geliyor. Yok Mutlu'nun takipçisi.
<laughs>
Yok yurt dışından gelmiş.
Neyse öyle.
Oğlum var ya bittiniz bittiniz. Özellikle inek çiftliğine gideceğim bugün. <laughs> Bülent abinin arkadaşlar diye çekeceğim hepsini.
Ameli. Şuraya.
Aynen öyle.
Keklikler bakalım nerede? Nerede uçuyor?
Zaten o su tavukları var ya. Hepsi fantom. <laughs> Ya yandı.
Birazdan çıkar şurada.
Ya oğlum Bülent'teki özgüven var ya birimizde yok yemin ediyorum.
Geldi mi o Konya'dan?
Ha? Gitmedi ki.
Niye gitmedi?
Ondaki özgüvenin yüzde üçü bende olsa bile Gö- Gökhan abiye Gök <laughs> Hayır dediği gibi bir tane sefere gelen kuş yok ama başlığı bir gör kanka.
Adam vallahi helal olsun ya. Kuş uçurmadan, adam kuş uçurmadan <laughs> isim yapacak neredeyse. <laughs>
Yere bir karış kaldı başlık.
Yok, kuyruğunu sürtüyor.
Ha kuyruğunu sürttü filan.
Bir karış değil, yanlış olmasın.
Ya kuyruğunu sürtüyordum. İşte bir karış, hatta o daha da düşük.
Dur onu rezil edeceğim. O boşnak çalışmış.
Sen niye diyorsun kuş atmaca aldı diye, bakıyorum bakıyorum atmaca yok.
Atmaca aldı demiyorum oğlum. Videonun başlığını aç.
Ne?
Bir kuş uçuralım dedik.
Ee?
Hevesimiz kursağımızda kaldı.
Atmaca resmini niye koyuyorum sana?
<laughs> Atma, izlemedin mi videoyu?
Yok.
Atmaca dalıyor ya videoda.
Öyle mi?
Yo ben hiç görmedim.
Yok.
Ya <laughs> oğlum bak bak bak.
<laughs> Sen gördün mü Gökhan abi?
İzlemedim ki ben. Ben şey yaptım.
İşte
Abi o atmacaya bak nasıl çıkıyor. Bak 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 bak.
Ya ben hani şey yapsa oyuna başlasalar oturur sonuna kadar izlerim.
arkadaşlar.
Daha henüz
Oğlum oğlum mirolar ne güzel uçmaya başlamış lan. Şunlara bir bak ya. Gökhan abi varsa nefessiz filan atalım aralarına.
Kaybolmaz acaba. Maşallah de.
yok ya boşver. Şey, ne kadar tutacak oğlum bunlar ya?
Kaybederler.
Bunlar saatlik oldu reis.
Başlarım saatine maatine ha.
Ne başlayacağım ya?
Ben ne yapayım amına koyayım, şey mi? Tövbe tövbe ya, kanalda açık.
Irak'a mı gideceğiz? Ufuk abinin Arapları da çek de
Şey mi izleyeceğim yani?
Ne?
görsünler. Ufuk abinin Araplarını çekiyor mu?
Sefer izlememiz lazım da.
Görsünler onlar da bak oyunlarını.
Kanka zoom atmam lazım da Gökhan abinin gül cemalini çekiyorum, o yüzden araba zoom atmıyor.
Ya beni çekme lan, ne çekeceğim oğlum? Benim hayatım kaybı.
Şimdi reis.
Bak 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 kapattılar geliyorlar haydi.
elli bin lira lazım zaten.
He?
elli.
Oğlum bunlar baya baya oyuna başladılar abi.
Oğlum işte ayıracaksın tek tek iki iki uçuracaksın.
Ya ayıracağım da oğlum burada bir sürü yolcu var.
Ne yolcusu ya?
Bülent, Bülent abi var.
Ya Veysel dün bir bozkirli attım teke. Bak yemin ediyorum.
Ama nasıl gidiyordu?
Abi oğlum kuş havada baş kaldırıyor, onu çekeceksin.
Hayır hayır.
Kuşu tek uçuruyorum, tamam mı?
Onu değil abi Veysel.
Aradan yirmi dakika geçti geçmedi. Mahmut bir kuş kaldırdı oradan.
Heh.
elli tane var. elli tane abartmıyorum.
E, fantomcu var gene yolcu.
Abi kuş zaten kızmış, tamam mı? Gidiyor onlarla uçuyor. Tamam hayvan geri geliyor ama kardeşim yirmi dakika öyle. on beş dakika e, Ufuk abinin kuşları takılıyor. yirmi o yarım saat Bülent'in kuşları takılıyor. Ee ben de bekliyorum kuş gelecek de sefer yapar.
İşte aslında takılmaması lazım.
Ya ne alakası var oğlum, kuş uçuyor abi ya.
Niye takılıyor? Hayır, aslında takılmaması lazım. Ama niye takılıyor? Kuşlar her gün sürekli açık olduğu için artık uçan kuş benimsiyor.
Boz yavru bir güzel oldu. Bir yaptı kendini.
Boz mu? Sende boz yavru mu vardı?
Sen mi? Evet.
Perçem değil mi diyor?
Hayır hayır. Perçem dönerek gitmeye başladı lan abi.
Urfa mı lan yoksa?
Nereye?
Ulan abi Urfa kuşu kursağımda kaldı. Yemin ediyorum var ya.
Lan abi kuşu kaldırıyor. Bak Gökhan abi. Yerden kaldırıyorum şöyle döne döne gidiyor.
Güzel.
Arkadaşlar.
İnerken de aynı döne döne iniyor.
Ya o kupanın biz kaydını nasıl almadık ya?
Sefere gelecek ya. Geliyor şöyle tabanı bir koyuyor çat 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 gidiyor bir iki yapıyor şu an.
Arkadaşlar.
Eski düzenini alacak yani.
Olur oğlum abi, biraz sabırlı.
Ku- kupaya bir Urfa kuşu uçurmuştuk. Yemin ediyorum kuş... Ya öyle bir daha görmedim herhalde ya.
Urfa kuşu uçurmuştuk. Diyarbakır'dan almıştık yanlış olmasın.
Öyle bir, bir daha öyle bir şey görmedim herhalde ya.
<laughs>
Veysel çıkışı bir gör. Ya biz o nasıl o video kupaya kuş uçuruyoruz. YouTube'da kaydı yok. Bu nasıl olur ya? Şaka gibi ya.
Sayende ben adamlarla ilgileniyorum, sen oturmuş orada lak lak yapıyorsun.
He? Sen dedin ya Mutlu, ben çayı koyuyorum geliyorum adamların poğaçasını moğaçasını al diye.
Tamam insan sen orada direkt tripodu koyacaktın. Videoyu açacaktın. O kendi şey, şey yapacaktı yani.
Evet. Ya çok heyecanlıydım biliyor musun?
Büyük hata.
Kuşu gözden kuşu ku, kuşu gözden hakem heyeti abi.
Lan ne heyecanlı sanki bana ne kim geliyor ya. Ya lan yerim hakemiyetini ya. Önemli olan orada
Ya üçünü boş ver. Ayhan abimiz vardı abi arada biliyorsun.
Ayhan başka tamam canım da yani heyecanlı
Severim sayarım Ayhan abi.
Ayan Başkan.
kuş ulan bu. Oynaya oynamayacağı tutar oynamaz yani. Bir şey yapamaz.
Evet.
Ama ama sadece şunu söyleyeyim.
Ben de tam
Yani bizim hakkımızdı yani. Biz alırdık o kupayı rahat rahat.
Evet abi, önümüzdeki
ya at...
Kasmadan.
kupalara bakacaksın.
<laughs> birini birini Mao sabote etti kanka.
Sen beni bir geç de.
Mahmut amca sabote etti birini.
Vallahi ya.
<laughs> Birini atmaca sabote etti.
Ya o gün tamamen hani alamayacağımız varmış. Yapacak bir şey yok.
Ama Allah'ın hikmeti yani. Kesinlikle bence zaten onu alsa millet çatlardı fesatlığından.
Ya çatlamaz. Hala da çatlıyorlar zaten rahat ol.
<laughs> Adam konteynere ne dedi biliyor musun? Kuş beş metreden al dedi ya <laughs> konteynere.
Boyu bir seksen, yirmi santim üstünden alıyor, beş metre demişler.
<laughs>
Lan bende de salak. Hesaplayacaktım ben orada ama ben hemen bir daha gelir diye şey yapmadım. Ne bileyim ben Malatya Malatya.
Sen <laughs> Mahmut'la Malatya'yı hesap edemedin mi?
Ne bileyim lan, Mutlu bana dedi, uyardı. Ben de dedim Mutlu'ya bir şey olmaz dedim. Şimdi yine gelir dedim.
Koy kanka.
Gelmedi. Ne demişler?
<laughs>
Büyük konuşmayacaksın.
Evet. Veysel aa takla attı. Oley oley benim kuşum taklacı.
Oğlum benim Miro bir uçuyor. Daha sefere başlamadı, kesip atacağım onu ya.
Oğlum bak. Ben Takkalı Miro'yu, Takkalı Miro'yu benim oyunu bozdumanlıya vurdum.
Kanka.
Hı.
Bunların altını uçuracağız.
Ha.
Ben de Miro'yu bo şeye vurdum, sarı dumana vurdum.
Oyun, oyun kuşuna vurdum.
<laughs> Oğlum siz niye kırıyorsunuz lan mirolarımı?
<laughs> Sarı dumana vurdum ben, ciddi diyorum.
Oğlum hem de takkalı Miro'yu kırmışım. Çok güzel bir Miro kırdım.
<laughs> Oğlum ben, ben de Bozkirli'yi Resasiye'ye kırdıydık. Yukarıda duruyor ama çekiliş yaptım ya. Bugün vereceğim. Akşam çekiliş var. Canlı yayın var akşam Veysel, katıl.
Beni de katsana canlı yayına.
Katılayım kanka. Seni eklerim ben canlı yayına.
Ne yapacağız?
Twerk yapacağız kanka. Kalça sallayacağız.
Ya oğlum ben çay getirmiştim ya. Şu çaylar doldu da içecek taze bu.
E tamam da abi ısınmıyor.
Bu olana
Gökhan abi sen hiç twerk yaptın mı?
bende göt yok. Götün iyisi sende Mutlu.
<laughs> Şöyle, şöyle sallayayım.
Bak Veysel'de de yok. Kuru kuru. Bende iki tane kuru göt var. Ne var?
Vallahi abi bende bir şey kalmamış ya.
<laughs>
Bülent abi nerede ya? Biraz sıksaydı iyiydi.
Oğlum Bülent abi komedi filmi gibi, yemin ediyorum onun YouTube videolarını Amerika'da komedi diye izlet ya.
Evet.
Aslında bir film çeksek olur ha. Dızcılar.
Evet. Ya şu şey çekiyor ya abi, röportaj adam harbi hayatlar falan diye.
Ha.
Şimdi telefon eğer dört K ya, bunda sekiz K'da çekim var ya, dört K'da veya sekiz K'da bir sinema filmi çekebiliriz.
Ya.
Şöyle ufaktan seni odun kırarken, çay doldururken.
O hani o şey çekiyorlar ya, güvercin hırsızı diye.
Adamlar
Ha.
adamların montajları şeyleri de abi.
Öyle bir şey de yapabilir.
Ya kral montajcı benim reis, sen boşver onları ya.
Oğlum bunda su mu yok lan?
Evet, su yok.
Kaynar mı yok ya?
Su yok, su yok.
Su var dediydi bazı evvel bana.
Var var su içinde.
Az vardı lan.
Lan kim az var dedi. Ne zaman baktın? Telefon çalıyor.
Dün.
Açamıyorum.
Ne zaman baktın?
Oğlum ben dün akşam buradaydım. Sen nasıl görmedin ben seni?
Kaçta geldin?
Ben bütün gün buradaydım ya.
Efendim?
Ya sen dörtte gitmişsin. Ben beş kırk beşte geldim.
Allah Allah.
E, akşam geldim, aradım aradım, telefonla ulaşılmıyor.
Şimdi
Ulan kel şey ne güzel nefeslendi ya.
Vallahi dedim ben bu başarısını yapamam.
Aferin lan sana. on beş dakikadır aralıksız uçuyor bunlar lan.
Geldim akşam da.
Vay kel şey vay.
Ya.
Arkadaşlar bu videonun başlığını şimdi Miro uçurduk diye atacağız ama çok da Miro'ları çekmedim. Sabah sohbeti diye atarım. Vid-
sabah sohbeti diye atma ya. Güzel bir başlık yaz ya.
Videoya ya ben
Abi ön kapağı falan taktım.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi
Akşam
bak bak bak.
abi?
bastım marşını zaten görmüşsündür.
İçeriğin senin, içeriğin ne kadar iyi olursa olsun başlığın kötüyse izlenmiyor.
Heh. Evet başlık. Abi ne yapayım Bülent Şş.
Vallahi on şekil takı verdim. Daha civatalarını falan bağlamadım. Bir tane civata bağladım.
Bülent abi gibi mi atayım?
Ya adamlar atacaksın abi, salla, başlığı salla gitsin, içeriği önemli.
Tamam abi şey diyeyim. Gökhan abinin dibi düştü.
Sen bilirsin.
Ha?
Keçeyi bozmadan ben
<laughs> Gökhan abinin
Ya
kasaptan biri aldım da.
dibi
oğlum ben de benim bir yakamdan düşün ya.
Ne olur ne olmaz.
Bülent bir yandan yazıyor, Mehmet bir yandan yazıyor.
<laughs> Gökhan abinin dibi düştü. Veysel Mirolar için çatıdan atladı.
Tamam abi.
Ha olabilir bak, öyle bir başlık atacağım.
<laughs>
Fake başlık atacağım, millet ondan anlıyor.
Baya baya yaşaya başlamışlar yalnız arkadaşlar.
Neye başlamışlar birader?
Baba baba bak görüyorsun değil mi?
Ne yapıyor bunlar?
Gökhan abinin favı aynalı. Senin favın var mı? İçeride bak tepeli var, yağlı var.
O da aynalı. Aynalı.
Aynalıya benim boncuktan taksana Mutlu ya.
<laughs> Aynalıya benim.
Herkes bir boncuk taksın istediği beğendiği kuşa.
Sen benim getirdiğim kuşa tak abi.
Kral. Bunlara takacağım tek boncuk bu saatten sonra nazar boncuğu.
<laughs>
A- Veysel.
Abi. Var mı?
Kanka cüzdanı şuraya koysana. Şey yapacağım. Fake başlık atacağım.
Yanlış anlama, cüzdan arabada.
Mirolar için bütün cüzdanı ortaya koydu. Gökhan abi sende var mı?
Bende yok.
Tüh be ulan. Neyse atlıyor.
Pas, pas, Passat'tan geldim abi.
Atlıyormuş gibi yap. Şey yapalım. Mirolar için aşağıya atladı filan diye.
Passat'ı bıraktılardı.
Dur Bülent Passat'ı mı bıraktılar diyeyim. Şey yap. Bülent abi ara da birkaç yalan tüyo başlık <laughs> versin bize.
Böreği yiyelim ondan sonra.
Doğru söylüyor.
Dur dur Mutlu kamera çekerken şu böreği yiyek vallahi kalmaz bak. Kapatmadan sigara.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Zaten bunlar bir o Ufuk abiye bak sabote etmeye çalışıyor ama yemezler abi, bu mirolar takılmaz oraya.
İndirmeye mi çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor?
İndirmeye çalışıyor baksana. Oğlum arada farklı kuşu var lan onların, Arap yok.
Boz, boz var boz.
Kesin Bülent abinin fantomu ha. Geçen dediydi indirdim bir tane diye.
Yok lan vermiş onu.
<laughs> O zaman bu başka Gökhan abi.
Bu başka fan.
<laughs> Aynen.
Görüyor musun? Hepsi takla atarak geliyor.
Neyse.
Ha?
Getirdim beyaz şimdi. Taklayı çevirmiş ya.
Lan abi yüksek gidiyor diyorum ben.
Bir an şey diyecek sandım.
Benim, benim indirdiğim kuş mu bu?
Evet.
Bu hiç takla atmadıydı ama.
Bir an şey...
Hadi söylesene.
Dört gün dışarıdan geldi. Sen nasıl takla atacaksın?
Oynuyor yani bu kuş taklaya sefere başladı.
Tabii canım.
Ha.
Aynen bu kuş taklacı.
İyi hadi.
<laughs> Bir an şey diyecek sandım. Getirdiğin kuş beyaz mı?
Ya yok yok.
Bak ben sana ne, ne dedim?
Beyaz beyaz.
Abi istersen cik yavru getireyim, sıfırdan başla.
Yok yok bana böyle abi ben bekleyemem o kadar vaktim yok. Bir sürü kuş var ki elimde.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Niye kapatıyorsun ya adamı?
Çay içeceğiz.
Ya az daha uzat, bir on beş dakika daha dursun Mutlu ya.
Belki ne yiyecek? Ne yiyeceğiz belki adam?
Ya arkadaşlar canınız çekmesin.
Vallahi bir on beş dakika daha çek ya.
Canınız çekmesin.
Ne yıkıyor?
Veysel kardeşim Sa-
Bunun kaşık var ya.
Tamam işte.
Sado'dan su böreği almış gelmiş, canınız çekmesin. Adam. Geçen Gökhan.
Lan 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 beş yaptı.
Geçen Gökhan abiye al dedim. Param var oğlum dedi. Adam da haklı. Param var.
Şu an şu dakika elli bin lira para lazım.
Şu an şu dakika bana da elli bin lira lazım reis. İş kuracağım.
Ben o hariç elli bin lira lazım.
<laughs>
Siz Mehmet'in dediğini bir düşünün.
Mehmet <laughs> pezevenklik mi?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şey, bir gün Mehmet Hoca'yla şey çekersek pisicikler diye.
Oğlum bu ne biçim çay doldurdun? Yarım yamalak doldurdun.
Sen yarım içiyorsun diye yarım koydum abi sana.
Mehmet Hoca'yla pisicikler diye video çekersek şaşırmayın arkadaşlar.
Al.
Mehmet geçen geldi. Abi diyor pezevenklikte çok güzel para varmış diyor. Ne diyorsun abi?
Yapabiliriz, sıkıntı yok.
<laughs> Yapabiliriz diyor. Aa, başlığı buldum. <laughs> Bu kuşlar için pezevenklik bile yapar hani.
Getir şu böreği, şu Mutlu kapatma. Mutlu bir on dakika daha tut.
Oğlum ejderha mısınız mübarek be?
Baba bak kapatışını izle sen onun.
Oğlum Miro acayip kapatıyor lan harbi.
Sen iyice
Ama ben geçen bak.
Bir şey soracağım. Herkesin iki dilim hakkı mı var?
Evet.
Evet.
Ama ben var ya Veysel.
Ben aldım. En büyüklerini ben alayım, en küçüğü Mutlu'ya kalsın.
Geçen Bozkirli'nin kapatışı gibi bir kapatış görmedim. Öyle bir şey yok ya. Bir aynalı Arap vardı bir tane. O Konya Arap'ı. Bir de Bozkirli. Lan Veysel kuş şurada, tamam mı? Gökhan abiyle videoyu çekiyoruz. Şurada. Evet arkadaşlar dedim. Dönüş yaptım bak. Şöyle dönüyorum. Kuş oradan şeye gelmiş. Sefere gelmiş. Lan sen nereden attın? Nereden geldin?
Oradan atlıyorum biliyorum.
<laughs> Aynen işte oradan atıyor.
Oradan dedi nere biliyor musun? Benim evim yükseği. Yakında
Tek kalem kanka. Onun haricinde gelemez yani. Bak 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 bak. Aynalıya bak. Vay şerefsiz. Kel şey. İniyor mu lan? Buna da hiç hedef eğitimi vermedik ya. İnşallah direkt hedefe iner. Aferin lan. Dönün böyle Bülent abiye sizi örnek taklacı diye göstereceğim.
Aha iyi.
Feyz alsın.
hedef eğitimi vermemiş. Gökhan abim verdi, sen rahat ol.
Abi hedefin içine ettiler baksana.
Bak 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 nereye iniyor bak.
Oğlum nasıl ata ata iniyorlar ona bak Gökhan abi sen. Bunlar olmuş ya, bunları yarın bir gün alırım teke. Evet arkadaşlar.
Beş bile koymuşsun oğlum.
Teke mi?
Ha.
Yok lan daha var manyak.
Havada patlayan dört tane beş tane var abi.
Daha teke var diyorsa vardır.
Kutlaştıracak böyle.
Evet, sert sert vurmaya başlaması lazım.
Ondan sonra.
Neyse şey yaparız ya, bunları Bülent abi örnek diye gösteririm. Bak taklacı kuş diye. Oradan şey yapsın, feyz alsın. Değil mi?
Hepsi bir arada uçuyor.
Hadi ye birer tane de iki tane daha var. <laughs>
Bak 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 bak. Arkadaşlar böreklerimi yemek için kendileri canla başla mücadele ediyorlar. Neyse bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bak baba Araplar ne sefere geliyor. Oğlum bak üç tane dört tane birden geliyor.
Yoksa aç kalacağım ben de.
Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şu börekleri yiyeyim de Bülent abiyi arayalım. Gelsin biraz atsın tutsun. Şey yapacağız. Kuş falan izleriz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bu videoyu bu akşam yayınlar mıyım? Yayınlarım. Bu video sekize yetişir. dokuzda da Instagram'da Veysel'le canlı yayında Türk. Pardon. Şey yapacağız. <laughs> Kuş çekilişi yapacağız. <laughs> Hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Nasıl?